X eksi 1 bölü x eksi 3 eşittir 7 olduğuna göre x eksi 3'ün karesi artı 1 bölü x eksi 3'ün karesi ifadesinin eşiti kaçtır? Biz bu ifadeyi bu ifadeye benzetmek istediğimiz için burada 3'ü görüyorum. Her iki taraftan 3 çıkarıyorum. Bu durumda x eksi 3 eksi 1 bölü x eksi 3 7 eksi 3 oldu. Her iki taraftan da 3'ü çıkardım. Bu durumda şunları da parantez içine alayım. X eksi 3 eksi 1 bölü x eksi 3 eşittir 4 oldu. Bu durumda her iki tarafın karesini alıyorum. Karesini alacağım. Birincinin karesi x eksi 3'ün karesi eksi birincinin ikincinin çarpımının iki katı 2x eksi 3 çarpı 1 bölü x eksi 3 artı ikincinin karesi 1 bölü x eksi 3'ün karesi eşittir 4'ün karesi 16. Burada x eksi 3'ler birbirini götürdü. Eksi 2'yi karşıya atarsam x eksi 3'ün karesi artı 1 bölü x eksi 3'ün karesi 18 bulunur.